İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün 13 Mayıs 2023 Cumartesi. ETV Ana Haber başlıyor. Cumhurbaşkanlığı ve 28. dönem milletvekilliği seçimlerinde Kayseri'nin 16 ilçesinde 3170 sandıkta toplam 1.026.010 kişi oy kullanacak.
Cumhurbaşkanlığı ve 28. dönem milletvekilliği seçimlerinde Kayseri'nin 16 ilçesinde toplamda 3170 sandık bulunurken toplamda 1.026.010 kişi oy kullanacak. İlçelerin sandık sayısı ve seçmen sayısı şu şekilde. Akkışla'da 22 sandıkta 4811 seçmen oy kullanacak. Bünyan'da 75 sandıkta 19.492, Develi'de 174 sandıkta 49.473, Felahiye'de 20 sandıkta 4530, Hacılar'da 33 sandıkta 9545, İncesu'da 73 sandıkta 21.289, Kocasinan ilçesinde 826 sandıkta 290.446, Melikgazi ilçesinde 1147 sandıkta 415.186, Özvatan ilçesinde 15 sandıkta 3276, Pınarbaşı ilçesinde 139 sandıkta 16.981, Sarıoğlan ilçesinde 47 sandıkta 10.587, Sarız ilçesinde 49 sandıkta 7.981, Talas ilçesinde 328 sandıkta 117.244, Tomarza ilçesinde 78 sandıkta 16.354, Yahyalı ilçesinde 96 sandıkta 26.791, Yeşilhisar ilçesinde 48 sandıkta 12.285 seçmen oy kullanacak.
Cumhurbaşkanlığı ve 28. dönem milletvekilliği seçimleri için Kayseri'nin siyasi isimlerinin nerede oy kullanacağı belli oldu.
Cumhurbaşkanlığı ve 28. dönem milletvekili seçimleri için Kayseri'nin siyasi isimlerin nerede oy kullanacağı belli oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletvekili Çetin Arık Mustafa Yazar İlkokulu'nda, birinci sıra milletvekili adayı Aşkın Genç ise Ali Rıza Özderici Kız Anadolu Lisesi'nde oylarını kullanacak. Milliyetçi Hareket Partisi'nde ise milletvekili İsmail Özdemir ve milletvekili adayı Adnan İnce Toprak Mustafa Yazar İlköğretim Okulu'nda, milletvekili Baki Ersoy ise Fatoş Büyükkuşoğlu İlköğretim Okulu'nda oy kullanacak.
Yüksek Seçim Kurulu Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekilen Muharrem İnce'ye verilecek oylarla ilgili kararını verdi. Karara göre İnce'ye verilen oylar geçerli sayılacak.
Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce 11 Mayıs Perşembe günü Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekildiğini açıklamıştı. Bunun üzerine Yüksek Seçim Kurulu yurt dışında verilen ve 14 Mayıs'taki seçimlerde Türkiye genelinde kullanacak oyların geçerli sayılıp sayılmayacağı üzerine kararını aldı. Alınan kararı açıklayan YSK Başkanı Ahmet Yener toplantı sonucunda oy birliğince kanuna göre Muharrem İnce'nin oylarının kabul edileceğini söyledi.
İYİ Parti Kayseri Milletvekili adayı Abdullah İlker Sungur, Türkiye'de yönetimsel israfın olduğunu belirtti ve AK Parti'nin seçime yakın açıkladığı vaatleri değerlendirdi. İYİ Parti Kayseri Milletvekili adayı Abdullah İlker Sungur seçim özel yayınının konuğu oldu. Gazeteciler Ferhat Yağmur ve Azim Deniz'in sorularını yanıtlayan milletvekili adayı Sungur, Türkiye'de yönetimsel olarak bir israfın olduğunu söyledi ve şu örnekleri verdi.
Türkiye'de ne yazık ki bir yönetimsel olarak bir israf var. Birincisi, evet, daha demin söylediğim gibi şunu 1 liraya mal ediyorsun, değil mi? Hı hı. Niye 100 liraya mal ettin diyoruz. Yani 1 liraya mal edebiliyorsak bunu niye 100 liraya mal ediyoruz? Bir yanda orada bir yolsuzluk söz konusu yani Türkiye'de. Ciddi bir şekilde hem de. 20 yıldır. Hiç durmadan. 176 kere ihale kanunu değişmiş Türkiye'de. Niye değiştiriyorsunuz kardeşim? Ne oluyor? Evet. Buraları sorguluyoruz biz. Bunu da bütün açık yüreklilikle soruyoruz. Vatandaşlarımız da soruyor. Özel oturmalarda da soruyor. Açık açık soranlar da var. 2. 125 bin makam aracı var. Saray ve AK Parti cenahının. İşte genel başkan yardımcıları, özel kalemler, danışman, sonu yok ki. 5 maaş, 10 maaş alan danışmanlar var. Sadece tek işi ay başında gidip bankamatikten parayı çekmek. Hiçbir iş yapmayıp yan gelip yatıp 5 maaş, 10 maaş alan insanlar var. Bakın kafadan birinci öncelik olarak şu israfı bir kestiğimizde bile vatandaşımız rahatlayacak ya. O kadar çalınan para, o kadar yolsuzluk, bu giden paralar, bunu kesip bir de geri aldığınızda bugüne kadar gidenleri zaten Türkiye bir rahatlayacak. İkincisi, bakın Türk milleti için Türk Silahlı Kuvvetleri çok mühimdir. Göz bebeğimiz bizim Türk Silahlı Kuvvetleri. Tıpkı Türk Silahlı Kuvvetleri'ne nasıl görüyorsak hayvancılığı da, tarımı da öyle göreceğiz. Milli politik olması lazım bunun. Olmazsa olmazın olması lazım. Tarıma, hayvancılığa destek verdiğinizde, daha çok üretim yapabildiğinizde ve bu israfı kestiğinizde Türkiye'nin potansiyeli vardır. Türkiye gerçekten büyük bir nefes alacaktır ekonomik olarak. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın.
AK Parti hükümetinin seçime yakın açıkladığı vaatlere de değinen Sungur, AK Parti vaatlerini yerine getirmeyen bir partidir diye çıkıştı.
Bakın AK Parti vaatlerini yerine getirmeyen bir partidir. Kayseri özelinden bir örnek vereyim. 20 yıl oldu herhalde hızlı tren projesini getireceğiz diye. Yapmıyorlar. Otoban yapmıyorlar. Vaat veriliyor, yapılmıyor. Yine seçime bir hafta kala bakan Işıltılı Nebati geldi burada söz verdi. Değil mi? Sanki buranın AK Parti il başkanı yokmuş, milletvekili adayları yokmuş, bakan yokmuş vesaire gibi başkaları da devreye giriyor. Ya 20 sene olmadı mı hızlı trene söz verdiler, yaptılar. O yüzden bakın AK Parti'nin verdiği vaatler tamamen seçime yönelik vaatler. İhtiyaçlar doğrudur ama verdiği vaatler seçime yönelik vaatlerdir Azim Bey.
Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili adayı Avukat Niyazi Ünalmış, Kayseri'de oyların 2 kat artacağını belirterek yarınki seçimde 3 milletvekili çıkaracaklarını söyledi.
Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili adayı Avukat Niyazi Ünalmış, Kayseri'deki oy oranlarının iki kat artacağını belirtti ve CHP'nin Kayseri'de 3 milletvekili çıkaracağını söyledi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarının ben en az iki kat artacağını düşünüyorum. Çünkü yani örnek veriyorum işte 100, yanlış hatırlamıyorsam 116 bin civarındaydı.
Bir önceki seçimde neydi efendim oylarınız? Yani minimum bir 200 bin bekliyorsunuz Kayseri.
200 bin bekliyorum, evet, ve 3. vekil için 240 bin gerekiyor. Bence 240 bini de aşacak Cumhuriyet Halk Partisi. Şimdi çünkü ikinci vekili çok yakın bir oyla, 10 bin gibi bir oyla kaybetmiştik biz. Ben bu seçimde 3. vekilin çıkacağını düşünüyorum. Ve 3. vekilde Cumhuriyet Halk Partisi'nden meclise gidecek. Çok ciddi anlamda bunun dönüşlerini alıyoruz.
Ünalmış ayrıca Kayserili vatandaşlara çağrı yaparak CHP'ye güvenmelerini istedi.
Ben buradan değerli Kayseri halkına bir çağrıda bulunmak istiyorum sizin aracılığınızla. Gerçekten artık 21 yıldır bu ülkeyi kutuplaştıran, kendisinden olmayanı hain ilan eden, kendisinden olmayanı terörist ilan eden, sürekli gerçeklere aykırı şekilde birilerine iftira atan bir Cumhur İttifakı'nı gözlemliyoruz. Hiçbir projenin konuşulmadığı, sadece afişlerle, işte posterlerle insanları kutuplaştırmaya yönelik bir siyaset güden Cumhur İttifakı'nı görüyoruz. Biz hani dediniz ya bu kadar yanlışa düşürülmüş müdür? Cumhurbaşkanı bile bu yanlışa düşürülüyorsa insanlarımıza ben sizin aracılığınızla Cumhuriyet Halk Partisi kadrolarına güvenmelerini, Cumhuriyet Halk Partisi'nin hiçbir yasa dışı örgütle bir araya gelmeyeceğini, gelmediğini söylüyorum. Bu anlamda işleri müsterih olsun. Algılara kesinlikle kapılmasınlar. Ben 15 Mayıs sabahında çok güzel bir bahar gününe uyanacağımızı <laughs> söylüyorum. İnşallah o gün aynen sana söz Kayseri diyelim.
Söyleme söz verdiniz efendim.
Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili adayı Burhan Bahadır Özsoy, Kayseri Sivaslılar Derneği'ni ziyaret etti. Seçime saatler kala ziyaretlerini hız kesmeden sürdüren Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili adayı Burhan Bahadır Özsoy, son olarak Kayseri Sivaslılar Derneği'ni ziyaret etti. Ziyarette büyük ilgi gören Özsoy yaptığı açıklamada Muhsin Yazıcıoğlu cinayetini Millet İttifakı'nın ortaya çıkaracağını söyledi. Özsoy ayrıca ülkemizi kirli oyunlara alet edenlere, kumpaslar kuranlara kesinlikle teslim etmeyeceğiz. Artık mecliste bu kirli oyunlara dur diyecek bir kardeşiniz, arkadaşınız olacak ifadelerini kullandı. Özsoy ayrıca 25 öğrenciye burs sözü veren Kasider yönetimine ilgilerinden dolayı teşekkür etti. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Türkiye'nin yerli ve milli gururu olan TOGG'u teslim alarak öğrencilerle şehir turu yaptı. 38 adet TOGG'dan Kapadokya rengi olarak belirlenen TOGG'un Büyükşehir Belediyesi'ne ulaşmasıyla direksiyon başına geçen Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, bu gururu ve sevinci öğrencilerle paylaşarak şehir turu yaptı. Başkan Büyükkılıç, TOGG direksiyonunda seyir halindeyken yolda karşılaştığı öğrencilerden Mehmet Yağız Gencer, Ahmet Hakan Özkan ve Enes Balcı ismindeki lise öğrencilerini TOGG'a binmeleri için davet etti. Davete sevinen gençler de heyecanla Başkan Büyükkılıç'ın TOGG deneyimine eşlik etti. Şehir turunu Anadolu Harikalar Diyarı'ndaki programına giderek tamamlayan ve TOGG'un gelişini korna çalarak ve Recep Tayyip Erdoğan diyerek duyuran Büyükkılıç, burada alkışlarla karşılandı. Şehir turu yaptığı öğrencilerle TOGG önünde fotoğraf çekinen Büyükkılıç, öğrencilerin görüşlerini sordu. TOGG önünde fotoğraf çekinen ve Başkan Büyükkılıç'ın görüşlerini sorduğu öğrenciler, jet gibi güzel araba, çok teknolojik yapmışlar, mükemmel gerçekten, çok güzel. Biz ışıklarda gördük arabayı, dedik TOGG değil mi? Ondan sonra tam giderken böyle baktık arabaya. Bizim yanımızda durdu zaten, bizi aldı sağ olsun diyerek Büyükkılıç'a teşekkür ettiler. Efendim yarın 14 Mayıs Anneler Günü. Şimdiden bütün annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun. Biz de Kayserili vatandaşlarımıza anne kelimesi sizin için ne ifade ediyor diye sorduk. Haberimizi izleyelim.
İki kelimeyle özetleseniz anne ne demektir?
Anne bence var olması gereken bir varlık bence ve annelerin hakkı ödenmez diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Anne dediğim zaman aklına ne geliyor senin?
Yani diğer yarım gibi sayabiliriz çünkü mesela annemsiz tam bir yarımım hani günüm geçmez onunla küs olsam. Annesiz çocuklar da üzülmesinler, hep beraber bir aileyiz. Benim annem onların annesi. Mutsuz olmasınlar.
Canım benim, herkese nice anneler günü olsun.
Peki annenize ne söylemek istersiniz? Hayatta mı?
Onu hayatta. Varlığı yeter.
Hayat. Bu kadar.
Anne her şeyi ifade ediyor benim için.
Peki ona ne söylemek istersiniz?
Onu çok seviyorum.
Anneler Günü'nü kutluyorum tüm annelerin.
Soracağım. Tabii. Yarın Anneler Günü. Annenize ne söylemek istersiniz burada?
Anneciğim seni çok seviyorum. Hayatta annem benim her şeyim. Yani paha biçilmez.
Aynı şekilde bir tanem o benim.
Annenize ne söylemek istersiniz buradan?
Allah işini gücünü rast getirsin. Başka bir şey diyemiyorum. Beni <laughs> büyüttü. İşi gücü rast gitsin.
Peki anne deyince aklınıza ne geliyor?
Annem benim her şeyim. Annem olmasa ben ölürüm. Bak çocuklarıma bak anneannem. Allah ondan razı olsun. Benim ömrümden alsın, onun ömrüne versin inşallah.
Anne deyince aklınıza ne geliyor?
Her şey yani her şey. Her şey anne eşittir, her şeydir yani.
Her şeyimiz aklımıza geliyor. Peki sana sorayım o zaman.
Tamam.
Anne senin için ne ifade ediyor?
Her şeyi ifade ediyor abla. Yani dünyamı ifade ediyor. Onun için çalışıyorum, onun için okula gidiyorum. Bunları ifade ediyor. Bir de babam için. Bu kadar.
Çok güzel bir duygu. Allah bütün annelere yani hayırlı evlatlar versin. Bütün evlatlarımıza da güzel günler göstersin.
Anne her şey, anne her şey bizim için. Ama rahmetli oldu annem. <laughs>
Peki annenize ne söylemek isterdiniz burada hayatta olsaydı?
Annemi çok sevdiğimi söylerdi. Ona her şeyimi verirdim ona. Her şey kurban olsun annem için. <laughs>
Vallahi annem öldü, rahmetli oldu. Ondan şeyim buruk da kızlarım için de ne diyeyim yani iyi günler diliyorum. İyi anne olmalarını diliyorum. Onların da evlatları var. Öyle yani.
Evet, ben de anneyim. Öncelikle annemin, bütün annelerin, şehit annelerinin anneler gününü en içten dileklerimle kutluyorum.
Anne nedir senin için? Anne...
Ama ben annemi size tarif edemem. Edemem. <laughs> Ben bunu edemem yani. Nasıl edeyim annemi size tarif?
Peki senin duygu ve düşüncelerini alalım.
Yani bilmiyorum ki, çok farklı bir şey ya. Her zaman destekçin olduğunu biliyorsun, arkanda bir dağ gibi duruyor. Ya da işte seni üzen oysa bile gidip üzüldüğünü yine ona söylemek istiyorsun. Yine ona anlatmak istiyorsun. Bilmiyorum, çok farklı bir duygu. Tabii ki anne olmadan bilemezsin diyorlar ya. <laughs> Gerçekten de öyle, anne olmadan bilemiyorsun. Ama bilmiyorum yani.
Peki anne adaylarına ne söylemek istersiniz buradan?
Ya gerçekten düzgün çocuklar büyütmek çok önemli. Bence çocukların, yani hepimizin temeli annesinin büyütmesine bağlı. Düzgün işte ahlak değerlerini öğreterek güzel çocuklar büyütmelerini öneririm. Çünkü ileride büyüdüklerinde başka kişilerin canlarını yakıyorlar.
Annemi çok seviyorum ben. Cennet annenin ayaklarının altındadır. Başka diyecek bir şeyim yok.
Ne söylemek istersiniz annenize buradan?
Anneme ne söyleyebilirim? İyi ki var. Onu çok seviyorum.
Ona ne söylemek istersiniz hayatta olsaydı?
Ona çiçek alıp ellerinden öpmek isterdim yani. Annelerin yeri hiçbir zaman için unutulmaz. Kimse de yerini dolduramaz annelerin yerini.
İyi ki dünyaya gelmişler. İyi ki güzel çocuklar doğurmuşlar.
Onu çok seviyorum. Hediye düşünüyorduk biz de arkadaşımla. Ne söyleyebilirim? Onu çok seviyorum. İyi ki var. İyi ki hayatımda. En büyük destekçim o. Sevgi, şefkat.
Anneler Günü benim için birçok şey anlamı ifade ediyor. Yani anneler her zaman için özeldir.
Buradan annenize ne söylemek istersiniz?
Annemize yani anneler günü kutlu olsun. Ellerinden öpüyorum. İyi ki var diyoruz.
Son zamanlarda yükselmeye devam eden gram ve çeyrek altın bugün Türkiye rekoru kırdı. Peki Kayserili vatandaşlar altının yükselişini nasıl değerlendirdi?
Döviz fiyatlarındaki ciddi artıştan dolayı aslında bu görünen yükseliş şu anda altının kendi öz yükselişi değil. Ons bazlı baktığımızda ons altın 1980, 2000, 2030, 2040'lı seviyeleri gördü. Şu anda da 2017'li, 2020'li seviyelerde devam ediyor. Aslında altın özünde şu anda biraz daha düşük kaldı. Şu anda panikle vatandaşın ciddi manada dövize saldırması, hücum etmesi fiyatları yükseltti.
Bilmiyorum nereye gidecek. Aylıklarımız aynı. Hani yükselmiyor. Tamam yükseltiyor ama ertesi gün gene çıkıyor. Yani bilmiyoruz ne olacak halimiz.
Peki altın alabiliyor musunuz?
Yok, alamıyoruz. Anca bozduruyoruz. Para alıyoruz, bozduruyoruz. Hani kalanları ona kalmadı yani. Bak kollarım bomboş. Küpem de sahte.
Vallahi çok enteresan, hiç bilemiyorum ki. Zaten Türkiye'de hiçbir şey aklımız yetmiyor ki buna yetsin. Ama insanlar yok diyor, yine de alıyor. Siz buna ne dersiniz?
Alırız tabii. Niye almayalım? Lazım olan her şeyi alırız. İnsan vücudu o günkü her şeye alışır. İnsanın bu yaratılış özelliği. Altın bundan önce bu kadar yüksek değildi, şimdi yükseldi. Düşük değildi, düşüyor. Belli olmaz mı?
Çok yüksek fiyatlar yani, öyle başına aldı gitti, dolar olsun, euro olsun, başına hiçbir şeyin yanına varamıyorsun yani. Ne olacak böyle bu memleket?
Yani birikim yapıyorum. Altının artması veya düşmesinin bir önemi yok.
Alamıyoruz, bakıp geçiyoruz. Başka bir şey yok.
Altın fiyatları kurla beraber ciddi manada yükseldi. 2300'lü fiyatlarda sabitlemişti çeyrek. Oralardan bir yolculuk başlattı. Şu anda serbest piyasada 2570 liraya kadar yükseldi. Aynı şekilde gram altında gram 22 ayarda 1465-1475'li seviyelerde, gram 24 ayarda 1435, 1535 lira düzeltiyorum. 1500 yani fark ettiyseniz artık telaffuz ederken bile yetişemiyoruz fiyatlara.
Devletin başında kimsenin olmadığını gösterir.
Vallahi bunu biz kendimiz yapıyoruz. Eğer alım olmasa yükselmez.
Yani seçimle alakalı olduğunu düşünüyorum ya.
Peki altın alacak mısınız bundan sonra?
Evet, altın almaya geldik vallahi, yalana gerek yok yani.
Yani zaten her zaman fırlayan bir şeydi. Seçimle alakası vardır mutlaka ama devletimiz yeniden düşüş sağlayacaktır inşallah seçimlerden sonra.
Yani insanların demek ki alım gücü var ki alabiliyorlar. Ama çok absürt bir şey. En azından şöyle bir şey, seçim için bir yatırım olmadığını düşünüyorum. Yani piyasa normal ilerliyor. Normal artışında gidiyor. Bu da seçimlerin adaletle yürüdüğünü gösteriyor.
Çok pahalı. Nasıl değerlendirelim kurban oldu?
Ben Kurban Bayramı'nda oğlumun düğünü var. Altından aldı karşını gitti. Ne alacağımızı bilmiyor hiç. Çok pahalı yani. Her şey pahalı.
Şu anda yeni aldım. 2550. <laughs> Fiyatlar çok yüksek. Evet. Ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz.
Hiç normal değil, hiç de hoş değil. İnşallah durur ve aşağı doğru iner diye ümit ediyoruz inşallah.
Çok kötü biliyoruz. Şu vatandaş bir önce altın hücum etmeli. Peki yarın altının fiyatı ne olur bilinmez.
Hiç yükselmedi, güzel. Bak her taraf haklı. Adam haklı. Hani fakirlik? Arabayı koyacak yer yok. Onun için öyle pahalılık mahallık yok.
Altın alabildiniz mi?
Hem de nasıl? Alyans da aldık, bilezik de aldık bak.
Şu anda insanlık tarihinin Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde en yüksek fiyatını görüyoruz. Yani ons bazlı bunu söyleyemeyiz belki ama TL bazlı en yüksek fiyat. Daha önce fiyat bunun üzerini görmedi. Ha, satış yapılabilir mi? Yapılabilir. Alış yapılabilir mi? O da yapılabilir. Şu anda tamamen iki yönlü açık bir senaryo karşımızda.
Efendim bültenimizin sonuna geldik. Yarın Seçim 2023 programımız saat 19'da ekranlarda olacak. Gözünüz bizde olsun. İyi akşamlar.